Bebek ismi seçmek, anne ve babalar için hem heyecan verici hem de önemli bir karardır. İsmin anlamı tıpkı sesi gibi özgün ve ilginç olmalıdır. İşte alışılmışın dışında ve anlamlarıyla dikkat çeken erkek bebek isimleri: Abay, beceri ve sezişin yanı sıra büyük erkek kardeşi simgeler, Adal, ün ve şöhret dileğiyle konulan bir isimdir. Agah, bilgili ve uyanık kişiyi, Agir ise ateşi temsil eder. Akad ve Akalp, dürüstlüğüyle tanınan kişiler için ideal isimlerdir. Akan, hareket ve canlılığı, Akarsel, güçlü akan suları ifade eder. Akay, parıltılı ve ışıklı ayı simgelerken, Akbaran yağmuru çağrıştırır. Akbora arkasından yağmur getiren fırtınayı, Akdeniz ise tarihi ve doğal güzellikleriyle bilinen bir denizi anımsatır. Alaz, alev ve gösterişi, Algın ise güçlü ve sevimli kişiliği temsil eder. Altınöz, soylu ve değerli kişiler için, Altunç, kırmızı tunçun gücünü yansıtır. Aral, takımadaların ve sıradağların güzelliğini, Arden, sabırsızlık ve bolluğu ifade eder. Ayaz, duru ve soğuk havayı, Aybora ise fırtına gibi güçlü bir karakteri simgeler. Aygun, ay ve güneşin güzelliğini ve parlaklığını taşır. Bağdaş, dostluk ve yakınlığı. Balaban ise irilik ve güçlülüğü temsil eder. Barın, güç ve bütünlüğü. Başaran ise başarıyı ve liderliği ifade eder. Bu isimler bebeğinize hem güzel hem de ilginç bir kimlik kazandıracak. Her biri özgün anlamlarıyla bebeğinizin hayatına renk katacak. Unutmayın, isim seçimi sadece bir başlangıç. Bebeğinizin kişiliği ve hayatı bu isimlerle daha da zenginleşecek.